Evet, hoş geldiniz sevgili Koç, Güneş, Yükselen, Ay ve Stelyum Koçlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte söz verdiğim gibi iş, para, eğitim, kariyer anlamında sadece onu içeren bir açılım yapacağım. Önünüzdeki süreçte sizleri neler bekliyor göreceğiz bakalım. on günlük süre diyelim, değil mi? on günlük sürede iş, para, eğitim, kariyer anlamında neler bekliyor olacak sizleri görelim. Sevgili Koçlar. Deste yeni arkadaşlar, o yüzden biraz şey böyle eğik büyük duruyor. İdare edeceksiniz artık. Hoppa. Şimdi niye böyle yaptık ki? Şöyle koyalım, değil mi? Böyle dursun. Buralara da bu destelerin kenarlarından bir şeyler dökülüyor. Planlamadan bahsediyor arkadaşlar. Hazırlık, sabır, frekans diyor. Hedeflerine ulaşabilmek için bir adım geri at. İlerlemek için gerekli adımları planla diyor. Zaten tavsiye etmiştik bunu. <laughs> Değil mi? Bir şeyler var önünde çünkü senin. Ama onları yapman için de sanki şöyle bir, bir iki hafta sonra diyelim ki yani on dokuz Kasım civarı falan. Hadi. Bir böyle yani start verebileceğin, boşluk bulabileceğin tarih diye düşünüyorum ben açıkçası kendi kendime. Böyle düşünüyorum. Kartlar zor karışıyor arkadaşlar. Bunları artık böyle karıştırmayacağım herhalde, değil mi? Biraz sertler çünkü. Evet. Sevgili Koç. Şimdi kartlarım ekrana sığıyor mu? Bir bakmam lazım. Evet, gayet de sığıyorlar. Hemen alalım bakalım seni. Bir böyle <clears throat> ne zaman olacak? Nasıl olacak? Nasıl yapacağım ben bunu? Hayallerin var, gerçekleştirmek, dönüştürmek istiyorsun ama bir türlü de yapacak cesareti kendinde bulamıyorsun. Belki çok fazla hayal kırıklığı yaşadın bu zamana kadar. Belki de çok fazla hayat seni geri plana attı. Öyle bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Ee, bununla ilgili sanki önündeki, e, hedefe ulaşabilmek için bak o hayalini kurduğun bir şey var senin. Ondan bahsediyor. Örneğin bu ne olabilir? Belki <laughs> çok basit örnekler vereyim mi? Vereyim. Belki bir sağlık kabini açmak istiyorsun arkadaşım. Bunun için de bazı hayallerin, planların var. Diyorsun ki şöyle yapmalıyım, böyle yapmalıyım. Bak farkım da bu olacak benim diğer milletten, diğer insanlardan farkım şu olacak. Çünkü ben böyle bir hizmet vereceğim diyorsun. O noktada da bir şeyler, çözümler üretmişsin, bulmuşsun ama İşin içinden nasıl çıkacağını bilmiyorsun. Nasıl başlayacağını, somut adımı nasıl yapacağını, ilk adımı nasıl atacağını çok merak ediyor olabilirsin. Heyecanla bunu bekliyor olabilirsin ve böyle sen açıkçası buna şey derler ya, bodozlama böyle. Ee, öyle bir ilerleme artık istiyorsun galiba. Ama ben sana, kartlar da sana bunu tavsiye etmiyorlar. Kartlar ve ben sana diyoruz ki şunu yapmalısın. <laughs> Nedir o? Bak, hedeflerine ulaşmak için bir adım geriye git ve ilerlemek için gerekli bütün adımları planla. Önce planla bak. Para asıyla bu sayfayı açabilmen için bu işle ilgili. Örneğin nedir bu? Ne olabilir? <laughs> Bir mobil uygulama yazacaksındır. Ya da farklı farklı bir sürü şey olabilir arkadaşlar. Bunları tek tek saymaya gerek yok diye düşünüyorum açıkçası. Hani örnek isteyen oluyor, bazen istemeyen oluyor. Ben artık şey yapacağım. <laughs> Kimseyi dinlemeyeceğim bu konuda. Kendi e, bildiğim şekilde bildiğimi okumaya devam edeceğim. Öyle diyeyim sana. Ama bunda bu örnek yeterli diye düşünüyorum. Devam edelim ikinci sırayla. Sana diyor ki yıldız. Nedir bu? Diyor ki sana ilham, başarı, rehberlik, yeteneklerinizi gösterebileceğiniz dikkat çeken bir işe ihtiyacınız var. Doğal bir aktör ve influencer, influencer'sınız. Konuşamadım. Şöhret ve serveti kendinize çekiyorsunuz diyor. Arkadaşlar var mı böyle bir şey? Hı? Vardır tabii. Koçsun sonuçta değil mi? <clears throat> Biraz öyle olur genelde. Yakışıklısındır, güzelsindir, bir aktöre benziyorsundur. Ee, böyle üniversite okuyanlarınız kulüplerde falan aktif rol almışlardır. Hep öyle benim çevremdeki koçlar, gördüğüm koçlar hep öyle. Tabii ki onlara örnek alarak <laughs> böyle şey yapmayacağım. Astrolojik olarak da böyle söylüyor zaten. Değil mi? <clears throat> Bu ilme, bu ine, şeye inanıyorsak zaten böyle devam etmeli diye açıklayayım. Yani şey sananlar olabilir diye söyledim koçlar. Sevgili koçlar. <laughs> Hani bu da ya arkadaşlarından örnek veriyor. Herkes çevresi gibi sanıyor falan diyebilirsiniz. O yüzden söyleyeyim dedim. Arkadaşlar burada diyor ki bak, sen yeteneklerini gösterebileceğin, dikkat çeken bir işe ihtiyacın var. Şu an çalıştığın bir iş yeri var. Belki gönül bağıyla bağlısın. Belki sana çok fazla faydaları oldu bu zamana kadar, destek gö- gösterdiler ve birlikte bir sürü şey başardınız, başarımlarınız oldu. Bu iş yerinden ayrılmakla ilgili bir şeyden bahsetmiş oluyor. Bak gördün mü? Ya da bu bir proje ise bu projeyi artık bırakmakla ilgili bir meseleden bahsediyor arkadaşlar. Burada diyor ki yeteneklerini gösterebileceğin, Dikkat çeken bir şey, işe ihtiyacın var. Bu yüzden de sen kupa sekizlisiyle buradan duygularını geride bırakarak, yani sevmene istemene rağmen gitmek durumunda kalıyorsun. Nereye? Bak ışığa, güneşe, kendi güneşine gidiyorsun. Öyle bir şeyden bahsediyor. Kupa kralıyla hayal ettiğin, istediğin, içinde yaşadığın, o sürekli başarmak istediğin kişi olacaksın. Ona doğru gideceksin. Bu planları kendi içinde kuruyorsun. Bununla ilgili çevrenden akıl alıyor olabilirsin. Çevrenden destekleniyor olabilirsin. Birilerine bakın ben bunu yapacağım, ben bunu yaptım, nasıl olmuş, güzel mi falan diye <laughs> sunumlar yapıyor olabilirsin. Hatta belki şunu da söyleyebilirim. Birilerinin seni fonlaması için açıkçası sen onlara sanki bu işi anlatabilirsin, anlatacaksın yatırım almak için. Anladın mı? Ya benim böyle bir iş fikrim var ama param yok. Bana şu parayı verin kardeşim, ben de bu işi bak nasıl yapılıyor size göstereyim diyecek olabilirsin birilerine ki bu birileri çok güvendiğin kişiler olsun, dikkat et. Niye dersen hem fikirlerini çalabilirler, piyasa maalesef böyle, hem de ne olabilir? Seni diyebilirler ki kardeşim sen ne yaptın ki? Bana şunu şunu yaptın mı? Bunu bunu başardın mı? Bunları bana gösterebilir misin ki? Diyebilirler sana. Onun için dikkat et. Ama adımını at, onu söylüyor sana. Bak şöhreti ve serveti kendine çekiyorsun diyor. Zaten olacak güzel bir şeyden bahsediyor. Bak para yedilisiyle de sen hayal ettiğin, hedeflediğin, o düşlediğin isteklerini bak yetiştiriyorsun, gördün mü? Çok güzel tasvir edilmiş. Bu kartları zaten uzun zamandır çok beğeniyordum ve çok hoşuma gidiyordu açıkçası. Ee, <laughs> almak istiyordum ve aldım. İlk açılımda size nasip oldu sevgili koçlar. Şimdi iletişim. Diyor ki bağ kurma, etkileşim, tatmin. Çok yüksek etkileşim becerilerine, pardon iletişim becerilerine sahipsin. Bir diplomat, danışman, satış temsilcisi ya da bir şirketin yöneticisi olabilirsin diyor. Bak hmm, senin için yeni başlayan bir serüven var. Sıfırdan başlayan bir hikaye var. <clears throat> Bu alanda bir işletmeye, işe mi giriyorsun? Öyle bir durum var sanki. Hak ettiğinin karşılığını alacağın. Ha? Ben bu işi istiyorum, ben bunu yapmalıyım ya diyeceğin bir şey. Belki iki, ikinci seçeneğim şu. Arkadaşlar, kimileriniz için bir pozisyon yükselmesi söz konusu olabilir. Şu anda belki mesela e, zaten ben bekliyordum koçlar için böyle bir şey de. Onu da söyleyeyim yani. Bence bir pozisyon yükselmesi okey.
Ama şu da okey. Hani böyle iletişim becerilerine sahipsin sen ve bunları kullanacağın danışman, satış temsilcisi ya da şirketin yöneticisi ya da işte müdürlük vesaire olabilecek bir durumlar söz konusu olacak önünde sanırım. Ama şundan bahsediyor bak. Buna <laughs> şöyle bir mesele var. Belki başladığın zaman hemen şu andaki, e, hedeflerine ulaştıracak bir gelir elde edemeyebilirsin. Yani benim, e, ben bu işi yaparsam bunun hakkı bu değil. Örneğin şu gibi düşün. Mesela sen şu anda altı şubeden sorumlu bir kim ol? Bir, bir şey, müdür, bir şey ol. Sen artık on iki şubeden sorumlu bir müdür olacaksın ama paran bir süre daha aynı kalacak diyor gibi. Mesela anladın mı? Bak dengeden bahsediyor orada. Sanki senin dilek ve isteğin yönünde de burada gerçekleşecekmiş arkadaşlar. Yardımcı olacak sana yani sistem. Bunu söylüyor. Ben güzel şeyler gördüm açıkçası. Kupa dokuzlusuyla da zaten şımaracaksın diyor. Ama bak bu şımarı, şımarıklığı bir azgınlığa, bir şeye çevirme lütfen. Neden dersen çünkü e, manevi suç işlemek çok tehlikeli arkadaşlar. Yani insanların ahını günahını almak, ondan sonra insanlara kibirle, öfkeyle bakmak, insanları ekmeğinden etmek, sırf yanlış davranışlar sergiliyorlar diye. Tabii ki kimsenin annesi babası değilsiniz. Tabii ki orası profesyonel bir alan. Zorluk olarak da bunu verdi, gördün mü? Bak, bir zorluk daha. <laughs> Zorluk değil arkadaşlar. Bir seçenek sana sunuyor. Seçenekler olacak önünde bununla ilgili. Bir bunu söylüyor. Belki direkt az önceki söylediğim şekilde kendi işlerini yapmaya, onlarla ilgilenmeye başlayabilirsin. Belki o pozisyonla ilgili farklı seçenekler, opsiyonlar olabilir önünde. Belki de <clears throat> bunun gibi bir şey ama zorluk noktası şu. Sen sanki kendi e, egona, kibrine biraz e, şey yapmalısın. Zor olan nokta o olabilir yani. Onu da nasıl anlatayım ben sana, şöyle anlatayım arkadaşım. Yani böyle insanlar böyle konuşunca herkes bir, bir şey zannediyor. Yanlış anlıyor yani konuyu. Ama şu var yani, sen düşünüyorsun, diyorsun ki ya ben o kadar yaptım. Emek verdim, çalıştım, okudum, ettim, buraya geldim, ben buyum. Şu, şunları yaptım, başarmış bir kişiyim yani. E bu kim, bu ne konuşuyor şimdi yani? Tamam, bu- bunu ben de yapıyorum, başkası da yapıyor. Okey. Bunu anlıyorum ama <laughs> bunun bir ötesi var, bir tık daha ilerisi. Hani anladın mı? Ondan bahsediyorum. Koçlar bazen sinirlenebilir. Koçlar bazen kızabilirler. Kızdıklarında bazen böyle öfke davranışları sergileyebiliyorlar. Saman alevidir ama yani bence. <laughs> Ben çok şey görmedim. Ben bilmiyorum açıkçası. Çok öyle koçlardan kindar hareketler görmedim.
Açıkçası bazen görüyorum da o kadar da hani büyütülecek meseleler değil diye anlatabilirim. Ben bunları niye söylüyorum arkadaşlar size? Çünkü ben bu evrenin neyiyim? Hakimiyim, değil mi? Niye? Çünkü ben balığım arkadaşlar. Yani ben zodyağın son burcuyum. Yani ben <laughs> sizin geleceğiniz noktayım. Öyle düşünebilirsiniz. <laughs> Tabii ki burası şakaydı arkadaşlar. Yani astrolojik olarak böyle diyor ama ben size böyle bir ne bileyim ego, şu bu o şekilde bir şey yapmıyorum. Sadece şaka yapıyorum. Beni umarım tanımışsınızdır. Şakalarımı algılıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Geçen gün birisi şey oldu. <laughs> Ee, bana destek olun vesaire diyorum ya videoların arasında. Hani orada derken diğerlerine karşı beni biraz destekleyin falan demişim. Ee, bir kişi de şey diyor. E, seni bu andan itibaren takipten çıkıyorum. İyi de kardeşim ben diğerleriyle ilgili bir problemim yok ki. Yani burası bir de yani niye olsun ki? Hani bu zaten YouTube, üstüne geçtim tarot. Yani üstüne Türkiye var, kocaman dünya var. Bu rekabet edilen bir şey değil arkadaşlar. Hele YouTube'da içerik üretmek hepiniz için tavsiye ediyorum. Herhangi bir içerik üretin ve yükleyin, okey. Hiçbir kimseyle rekabet etmiyorsun ki. İstersen birebir aynı içeriği çek. İstersen yani birebir aynı zamanda ikiniz oturun aynı kameranın karşısına geçin. İkiniz de aynı kanala yükleyin. İkiniz de izleniyorsunuz. Böyle bir meselesi var ama bunu anlatamıyorsun. Ben burayı anlatmadan buraya kart çektim. Alsın, tamam, sorun yok. <clears throat> Nasıl olsa çekecektim. Çekim diyor arkadaşlar. Etrafını spiritüel bir enerji sarıyor. Bu enerji sana hayallerini geleceğe dönüştürme gücü veriyor diyor. İyi değerlendir diyor. Bak, tamamlanıyorsun bir şeylerle. Akış, enerji ve manifest. Sen bir şeylerle manifest yapabilirsin, manifestleyebilirsin. Bu sıralar tavsiye ederim bir kağıda yaz bence. Ama şöyle yaz. Mesela bundan yedi gün sonra ben şurada şunu yapıyorum şeklinde. Yani somut olarak ve o aşamaya erişmek için yedi gün boyunca neler yapman gerektiğini de yaz. Ve bunlar da ilk adım neyse onu da gerçekleştir. Örneğin mesela ben yedi gün sonra bahçede toplam on dört tane fidanı suluyor olacağım diyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Günlere bölüyorsun. Şu gün şu kadar fidan diktim, bugün bu kadar fidan diktim. İşte suladım, çapaladım, şunu yaptım. Etrafını, topraklarını ayarladım falan diyorsun. Sonra bir gün daha geriye dönüp ilk güne geldik yani pardon. Gidiyorsun ve ilk şey neyse çukur mu kazacaksın, kazıyorsun. Su mu çekeceksin, tesisat falan yapıyorsun ya da neyse işte ağaç mı ekeceksin, fidan mı ekeceksin, onu ekiyorsun. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Bunu yap, tavsiye ederim.
Manifest diyor zaten sana da. Manifest çıkmasaydı bunu da söylemezdim bu arada. Çünkü bu e, bu aralar sanki balıklara olan bir şey. Siz de koçlar hani balıklarla yakınsınız bizden bir sonra aslında zodyağın da başında olduğunuz için söylemiş olalım dedim. Bak sana diyor ki <clears throat> dünya bir şeylerle tamamlanacaksın. Enerjin, çakraların, dengelerin, her şeyin yerinde olacak. Bu yüzden de insanları kendine çekebilirsin. Bu dönemde sihirli bir sanki üstünde tılsım, bir büyü, bir güç varmış gibi hissedeceksin. Yani bu dönemde dikkat et. Bak neye dikkat et? Sen iş, para, eğitim, kariyerde hayatına istediğin her şeyi çekecek güçte olacaksın. Bunu söylüyor. Bak bir şeyleri an, bir şeyleri düşün ama o kendi beyninle bunu sınırlama, kısıtlama koç. Yani deme ki bak ya bu bana zaten bu kadar para vermez ya da bu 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 bundan bu kadar, çok gerçekçi düşünmene gerek yok. Bunu söylüyorum. Hani bundan bu kadar para kazanamam zaten. Ben böyle bir iş düşünüyorum ama bunu ben, ben on yıllık düşünüyorum falan. Böyle kısıtlama hiçbir şeyi. Tamam mı? De ki yani şuradan ben artık bir ömürlük para kazanayım de mesela. <laughs> Tamam. Bilmiyorum ama yap bir şeyler. Ee, söylediğim o somutlaştırmayı unutma. Onu mutlaka yapmanı tavsiye ederim. Ama bak gerçekten çok çekimde yüksek bir enerjidesin. Örneğin birilerini ikna edeceksen, birilerini bir pozisyon için ya da işte ne bileyim birilerinin tavsiyenle bir yere sokacak, yerleştireceksen torpilsiz normal tavsiyenle <clears throat> veya birilerini e, bir para için ikna edeceksen, ya bana şu kadar para verin ben size işte şöyle bir işle bu paranızı şu kadar ortaklıkla şöyle geliştireyim, işte bana yatırımcı olun diyeceksen okey, bak doğru zamandasın. Bunları söylüyor sana. Değnek kraliçesiyle beraber <clears throat> sana diyor ki tutkularını, isteklerini alacak, yapacak, yapmak istediğin her şeyi tutup alacak, koparacak bir kişi olacaksın diyor. Buradaki kartımda para dörtlüsü. Biraz cimri, pinti enerjilerde olmalısın. Bunu söylüyor. Enerjini kapatabilirsin bir. Ama şunu sana söylemek lazım. Buradaki pintilik ve cimriliği sanki gerçekten saklamak, düşüncelerini, duygularını, bak bu tilki. Tilki arkadan hareket eder. Düşüncelerini, duygularını saklamak, anladın mı? Çünkü birilerine bunları söylediğin zaman bu çok güzel dengelenmiş enerjiyi bozabilirler. Yani senin enerjini bozamazlar ama şunu bozabilirler. Negatiflik, nazar, biliyorsunuz bunlar var arkadaşlar yani. Yani <laughs> var yani biliyorsunuz. Ee, Tutar sana işte bir nazar eder. Ya kimse bana nazar etmez diye düşünme. Annen baban bile sana nazar eder. Haberin olmaz. Yani nazar illaki kötü, kem gözden olan bir şey değildir arkadaşlar. Bunu yanlış değerlendirmişler yıllarca sanki. Yani bakar ne güzel, ne güzel çocuğum var, ne güzel başarılı evladım, bak ne güzel projeler yapıyor der. Pat, <laughs> proje biter yani, anladın mı? Söylüyorum, kimseye söyleme. Eşine, karına, çoluğuna, çocuğuna ya de ki bak sana bir şey var, anlatacağım sana bir iş planı. Ama de beni on gün boyunca bu konuyla ilgili rahatsız etme de. on gün sonra gel konuşalım de. Bak ben senden bir şey saklamıyorum de. Bu bir totem de mesela, anladın mı? Hani bu bir manifest dersen belki sana trip atabilir yani ne saçmalıyorsun diye. Totem dersen o anlayacaktır. <laughs> Sen öyle şeyler söyle ona. Bence. Ben sana söyleyeyim. Bak burada bu, bunu bozma. Bir de planlarını çaldırabilirsin. Dikkat et bak. Dikkat et yani gerçekten. Sakla. Kendine sakla. Söyleme kimseye. Ya yani mesela bir inşaat projen var. Diyorsun ki ya şurada, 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 şurada arsalar var. Ben bunları tespit ettim. Çok güzel arsalar. E bunları da üç beş kişiyle yakın çevrenin arkadaşlarına konuşuyorsun. Onlardan bir tanesi de hadi diyelim ki bu işlerle ilgilenecek bir şeye sahip olsun. Ne bileyim paraya, çevreye, bir şeye yani. O masadan kalktığı anda gidip seni satmayacağı ne malum. Ya bak insanlara böyle güvenlikçi yaklaşmayı tamam ben şey yapmıyorum. Yani bir balık olarak <laughs> başta benim böyle düşünmem gerekiyor aslında ama tamam böyle de değil dünya, tamam okey. Ama dikkat etsen ne olur ya bir kerelik. Ha? Bir kerelik yapsan bunu. Ya tamam ben insanlara güvenme demiyorum sana, güven ama bir kerelik böyle yap ya. Olmaz mı? Bunu böyle bir düşün. Şimdi senden istediğim bazı şeyler var arkadaşlar. Ben bakıyoruz, görüyorsun ki bu kanalda e, farklı açılımlar yapmaya çalışıyorum. Bir şeyleri geliştirmeye çalışıyorum. Bu alana yeni soluklar getirmeye çalışıyorum. Senin taleplerine de karşılık vermeye çalışıyorum. Bu yüzden bana destek olmak istiyorsan aşağıda teşekkür butonu var. Bunu kullanabilirsin. Bana çay kahve ısmarlayabilirsin. Yorum yapabilirsin, beğenebilirsin, abone olabilirsin, arkadaşlarına gönderebilirsin. Bunlar tamamen ücretsiz. Bunları biliyorsun. Ayrıyeten katıl bölümümüz açıldı arkadaşlar. Katıl bölümünden kendine uygun paketi seçip satın alabilirsin. Oradan da sana sana özel tarot bakımları, açılımlar vesaire yapacağım. Bilgin olsun. Ee, üyelere özel, <clears throat> ondan sonra şahsına özel bir okey olacak. Üstüne de ya paketlere göre incelersin artık da. Hem şahsına özel var, hem de üyelere özel ekstra videolar olacak. Hem de bu gibi mesela ben bu videoyu çekiyorum. Önceden yükleyeceğim ve sen daha erken erişeceksin. Bunun gibi bir sürü avantaj vesaire olacak senin için. Oradan artık kendine göre, keyfine göre seç, beğen, al diyorum. Ee, son sırayı da yorumlayalım ve kapatalım bu olayı artık. Gerçek tutku diyor. Öz keşif, cesaret ve hakikat. Sonu belirsiz işlerde Zaman kaybetmeyi bırak ve gerçek tutkunu bul. Denemekte sorun yok ama gerçekten hak ettiğinden daha azına razı olma diyor. Arkadaşlar, çok üstüne düşündüğün konulardan bahsediyor. <clears throat> Düşünüyorsun, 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 gelişmiyor. Bir şeyler bulamıyorsun. Geçmişe dönüyorsun sürekli. Diyorsun ki ya ben şöyle bir iş planım vardı, onu mu yapsaydım ki? Ya da sürekli geçmiş önüne çıkıyor. Ben şöyle bir şey yapacaktım ama, e, sonra onu yapacakken işte bir şey olmuştu. Ne olsun? Hayatıma şöyle bir insan girmişti ya da işte sevgilimden ayrılmıştım. Sonra kalmıştı. Mesela böyle şeyler çok ikoniktir insanların hayatında. E, çok güzel bir planla başlarsın, programla başlarsın. Erkekler için özellikle çok net bir şekilde ben bu ayrımı görürüm. Yani çok güzel bir disiplinle bir işe başlarsın. Çok güzel bir şekilde ilerleyecektir. Pat, hayatına bir kız girer. <laughs> Sonra ne oldu kanka o iş? Yok. <laughs> Öyle olur. Gerçekten de geliştirmişsindir aslında. Bak bunun gibi şeyler. Bak sen de diyorsun ki ha başlayacağım ama yine böyle bir şey yaşar mıyım? Ya da işte kötü, negatif, olumsuz, seni kötü etkileyecek, kötü etkileyen olumsuz düşünceler, anılar, karanlık zamanlar, bunları düşünüyor olabilirsin. Bunlarla ilgili ne yapman gerekiyor? Bak denemekte sorun yok ama bazı işler var ki sen bu bazı işlerle ilgili bazı kişilerle eğer iş yapmayı düşünüyorsan mesela o kişilere güvenilmeyeceğini daha önce test ettin, denedin, deneyimledin. Şimdi tekrar güvenmeye çalışıyorsun. Bunlardan uzak duracaksın bir. Ben sana şimdi tane tane söyleyeyim bunu. Bunlardan uzak durmaya çalış, duracaksın yani durmaya çalışmayacaksın. Duracaksın bak. Gördün mü kupa dörtlüsü? Seni daha önce sallamayan, daha önce sen bu işleri anlattığında ya da farklı işlerle gittiğinde umursamayan, ya bana ne canım aman üf, şimdi onunla mı uğraşacağım falan diyen, anladın mı böyle? İlgilenmeyen ya konuyla, insanlarla bu yollara çıkmaya çalışma diyor. Sonu belirsiz işlerde zaman kaybetmeyi bırak diyor. Kupa altılısıyla beraber de senin gerçekten bak tutku diyor, tamam mı? Sen, bak burada söylüyor, burada çıkıyor, görüyorsun değil mi? Seni diyor gerçekten gerçek tutkunu bul diyor. Bak hak ettiğinden daha azına razı olma diyor. Altı var burada. Biliyorsun kupa altılısını. Yani bak arkadaşım dikkat et, gerçekten çok mesele bu yani. Bak seninle bazı kişiler iletişim kuracaklar. Belki sana Kalpten böyle güzel şeyler getirecekler. Ne diyeyim? Haberler getirecekler. Sevdiğin insanlar olabilirler veya eşin, sevgilin, annen gibi. <clears throat> Kadın olursa daha iyi olur. Kişiler sana sanki ya bak bu noktada şöyle mi yapsaydın ki? Ya da mesela annen diyecek ki oğlum sen hep şunu isterdin. Anladın mı? Böyle bir mesele ya da kızım diyecek işte bak böyle böyle isterdin sen bunu yapsana. Bunu yaparsan bak zengin olursun. Ya da deden böyle yapmıştı o zaman çok iyiydi. Anladın mı? Böyle bir şeyden bahsediyor senin için. Sen bunun farkına varacaksın. Zenginliğin ne olduğunun farkına varacaksın. Zenginliğe nasıl erişeceğinin farkına varacaksın. Kendi zenginliğinin farkına varacaksın. Neye nasıl erişmen gerektiğinin farkına varacaksın. Bunları söyle arkadaşlar. Kule geldi, gördün mü? Kule burada sağlam temeller kurmayı, güvenilir şeyler yapmayı anlatıyor arkadaşlar. Lenormand'da kule, Tarot'taki kuleyle aynı değil arkadaşlar. Onu belirtelim. Üstüne bir de benim yorumum tabii ki tam farklıdır. Ben öyle kimsenin <laughs> yorumuna benzemem, bilirsiniz değil mi? Kupa üçlüsü. Hmm, bak seni gerçekten mutlu, eğlenceli, çok seveceğin, enerjini tamamlamış, her şeyler okey şekilde bir hayat bekliyor olacak. Bundan bahsediyor sevgili koç. Okey. Benden farklı açılımlar, farklı talepler vesaire bekliyorsan bunları benimle paylaşmayı unutma. Bireysel danışmanlık istiyorsan aşağıda linki var. Tıkla, formu doldur. Görüşelim. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.